Tamam. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün eee, Harikalar sahilindeyiz. Türkiye'de tek olan bir sahil. Diyeceksiniz ki niye Türkiye'de tek? Bu sahilin özelliği ne? Ee, şimdi tanıtacağız size sahili. Hem de gezeceğiz kordon boyu. Hemen arkamızda gördüğünüz gibi Luna Park var. Çocuklar için yapılmış. Ee, ondan sonra ileriye doğru zaten sahilin özelliği aslında çocuklara hitap eden bir türü var. Göstereceğim yani ileriye doğru videoda devam edelim. Bu arada prensesin saçlarına boya sürdük. Ben de Benek Ayan stili tıraşımı oldum kardeş. Yani nasıl yakışmış mı şöyle bakın. Benek Ayan stili, stili tıraşımızı olduk kardeş. Yakup abi yapmadı ama olsun. Bir gün ona da tıraş oluruz inşallah. Hadi bakalım. İleri doğru yavaş yavaş devam edip görelim. Evet arkadaşlar, sahil bu şekilde eee, devam ediyor ileriye. İkinci bir sahille buluşuyor orada. Orası da Tütün Çiftlik sahili oluyor. Yani Ayhan Koç'un geldiği sahil. Burası dümdüz oraya çıkıyor. Hadi gel. Evet arkadaşlar, buralarda oturma yerleri, kafe falan. Cimcime, sen ne diyorsun? Nasıl? Güzel mi sahil? Çocuklara öneriyor musun burayı? <laughs> Hadi bakalım yavaş yavaş gezelim. Güzel bir hava var yine arkadaşlar, güneşli.
Tekniklerine bakıyor. İlk aşama bu işte.
Evet.
O
Böyle denizde çekelim. Baksana denizin güzelliğine. Burası yine vapur iskelesi arkadaşlar. Bura vapur iskelesi. Cimcime, sen kanaldaki e, abonelerimize bir merhaba de bakayım.
Başka bir şey olsa götürürüm.
Nasılsınız de. <laughs> Cimcimeyi zor konuşturuyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Sahili
Şurada geldik.
tanıtmaya. Şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi Değirmen Kafe. Ön tarafını da göstereceğiz zaten. Videoda göreceksiniz birazdan. Değirmen Kafe, bakın görüyor musunuz? Önünde değirmen işareti var.
Devam edelim bu şekilde. Üstteki Türk bayraklarımızı göster. Görüyorsunuz arkadaşlar. Türk bayraklarımız ne kadar gurur verici, harika duruyor. Her şey muhteşem. Yeşilliği de var buranın. Evet, sahili tanıtmaya devam edelim ileriye doğru. Hadi bakalım. Bu arada tıraşım güzel olmuş mu arkadaşlar? Benekli Ayhan Koç abinin tıraşına benzedi. Dedim onun gibi kestim bu sefer. İnşallah güzel olmuştur. Biraz kabak oldu ama kapağı. Olsun.
Evet, soğuk sular buyurun. Sıcak simitler buyurun.
Evet, devam ediyoruz.
Taze taze buyurun.
Evet arkadaşlar, mis gibi hava. Bu Değirmen Kafe'nin ön tarafı. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Kızım, arkanı niye dönüyorsun? İnsanlara yüzünü dönsene. <laughs> Saçına boya sürdüğü için utanıyor. Evet arkadaşlar. Burası da e, Nuh'un gemisi. Nuh'un gemisi kafe. Yani gemi tarzında, gemi tarzında kafe yapmışlar burayı. Şöyle bu tarafına doğru gelirsem çekimlerde, hani bu tarafına doğru. Hani görünüşü gemi, bildiğiniz gemiyi kafe yapmışlar.
Aa, şuradan çıkmış.
Şu karşı taraf bakın, tam karşı taraf yani şu ağaçlık bölgenin arka tarafı kordon boyu gidiyor burası. Ayhan Koç abinin geldiği sahil. Ona buradan bahsettim ama vakti yoktu, gelemedik. Evet, ee, böyle gidelim. Burada çocukların bölgesini yavaş yavaş gösteririz. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, çocuklara özel dedim. Dinozor kaydırak. Dinozor şeklinde kaydırak yapmışlar. Burada e, çoğu çizgi film kahramanının e, oyuncakları var. Onları göreceğiz şimdi. Tamam, durdur burada. Arkadaşlar hemen arka tarafında gördüğünüz gibi taşlı ev. Yani taştan yapılmış ev tarzı.
var. Yine gördüğünüz gibi e, tavşan şeklinde çöp e, boşaltmak, çöp atmak için yerler yapılmış. Buraya bir yakından bakalım. Bunun kapısı var ama e, bunun içine şey yapmışlar, kasalar falan koymuşlar. Hemen şöyle gidersek, sen şöyle gelirsen dinozor var orada. Fil var, pardon fil. Gel kızım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fille beraberiz. Kocaman bir, bir fil maketi var burada. Hemen üst tarafı yine oturmak için insanların vakit geçirebileceği, çayını içebileceği yerler. Yani şu üst bölge ormanlık bölge. Evet, bu tarafa doğru devam edelim. Yine karşıda taştan bir ev. Hemen şurada gördüğünüz gibi kapısı kilitli. Yani taş devrine, taş devrine ait evler yapılmış onun tarzında. Bu neydi Büşra, sen biliyorsun şimdi. Prenses ve he? Kül kedisiymiş. E oraya söylesene kızım. Arkadaşlar bu da kül kedisinin maketi. Ee, çocuklar için önünde at arabası şeklinde yapılmış. Çocuklar gelip oynayabiliyorlar istedikleri gibi. Hadi bakalım. Bu da timsah şeklinde oturma yeri yapılmış. Bu da eşek arkadaş. Sepetleri var. Hadi devam. Şurası da dinozor kafe. Dinozor şeklinde yapılmış. Dinozor kafe. Aynen. Devam edelim. Gördüğünüz gibi dinozor kafe, havuz kenarları taştan yapılmış. Çok güzel yapılmış. Harika olmuş. Gel kızım. Evet.
Burası kimdi bu? Hı? Bunların kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar da çizgi film kahramanları olsa gerek. Yine taş devrine ait e, ev. E, şu şey, prenses, kralın kızı, o da beklediği kraliçe mi oluyordu? Öyle bir şey, atlı prensi beklediği. Gördüğünüz gibi ev şeklinde aynı o döneme ait yapılmış sanki. Gerçekten dedim ya, çocuklara hitaben yapılmış bir şey. Yine bu şekilde bir oturak yapılmış. Yani şu şekilde. Gel kızım oturalım. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir şey. Oturak yapmışlar bunları. Farklı bir şey. Sahilin özelliği bu yani. Türkiye'de başka yerde olmadığı söyleniyor. Ee, prenses ve prens. Atlı prens. Şuraya önden daha çekebilirsen. Prensle prenses. Şöyle atlı şekilde. Prenses yukarıda, prens aşağıda. Ne diyordu hani e, çizgi film kahramanlarında? Prenses atlı prensini bekliyor. Arkadaşlar bekliyor. Devam. Çocuklar da biniyor atımız burada. Evet arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi kocaman bir maymun maketi yapılmış. Çok güzel. Evet, e, devam edelim hadi bakalım. Burada ne var? Evet arkadaşlar, burada da atalarımızın deyimiyle, Nasrettin Hoca'nın deyimiyle ya tutarsan göle maya çalma maketi yapılmış gördüğünüz gibi. Hani Nasrettin Hoca'nın göle maya tuttuğunda halk demiş ya, hocam hiç göle maya tutar mı? E, Nasrettin Hoca da demiş ki ya tutarsa. Onunla yani onun gördüğünüz gibi Nasrettin Hoca göle maya tutuyor. Köylü onunla dalga geçiyor. Nasrettin Hoca'nın olayını burada canlandırmışlar. Ya dedim ya, çocuklara hitap eden çizgi film kahramanlarının olduğu yerler. İşte Nasrettin Hoca. Yine dinozor şeklinde bir e, kaydırak. Ufak çocuklar için. Karşıda gördüğünüz gibi fil şeklinde olan, bakın fil şeklinde e, ne yapmışlar? Salıncak yapmışlar, kaydırak yapmışlar yine. Devam edelim.
Ve ileride de gördüğünüz gibi hepimizin tanıdığı çocukluk filmlerini izlediğimiz kim? Keloğlan. Keloğlan'ın gördüğünüz gibi annesiyle birlikte maketi yapılmış. Onları yakından çekersin, daha yakından.
Bize yanaşmış oldu hemen
Gördüğünüz gibi Keloğlan'la beraberiz. Kendine iyi bak Keloğlan. Yan tarafa da annesini yapmışlar. Gel şöyle. Bu neydi? Bay Fred Taş. Öyle miydi? Öyleydi galiba. Onların maketi. Gördüğünüz gibi çocuklar için. Yine bu tarafta onların maketi. Fred Taş Çakmak ailesi. Taş devri yani.
Gel buraya gel.
Onların maketleri var burada. Gördüğünüz gibi o tarafta da var, bu tarafta da var. Yine ee, boğa şeklinde mi diyeyim, burnu neye benziyor bilmiyorum ama kardeş ben bunu çözemedim. Yine onun tarzında, yani bir hayvan cinsi tarzında şey yapmışlar. Kaydırak herhalde, bu da kaydırak. Yine karşıda ağzını açmış bir timsah. Timsahın kaydırağını yapmışlar. Bakın tam karşıda. Devam edelim. Yine ee, gördüğünüz gibi çocuklar için yapılmış böyle sevimli bir hayvan oturağı diyelim. Gel. Yine karşı tarafta gördüğünüz gibi taş devrine ait ufak tarzda işte ee, kafe, su alabileceğiniz yerler, onun tarzında yerler var. Yine üst tarafta kafeler var bu şekilde. Kafelerin üst tarafı, yani bu kafelerin üst tarafında yine e, halkın oturabileceği yerler var. Yani güzel. Yani tam oradan denize karşı bakın. Burası zaten deniz kenarı. Gördüğünüz gibi deniz kenarı. Şöyle ileriye doğru bir gidelim. Yani buranın e, Türkiye'de tek olmasının özelliği hayvanlardan yapılmış. Bakın yine dinozordan yapılmış. Tam karşımda şöyle gelirsen görürsün. Dinozordan yapılmış bir kaydırak. Yani farklı. Tamamen çocuklara hitap eden bir sahil. Sahilin adı da zaten Harikalar Sahili.
Şöyle aradan geçelim. Burada da gördüğünüz gibi bir köpekçan ve ağzında kemik var. Salıncak olarak yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi her şey çocuklara özel yapılmış. Karşı tarafta hemen gel yaklaşalım. Ee, küçük bir kulübeden ev yapılmış. Çocukların altında yine salıncak var. Oynayabilmesi için. Yani her şey var. Farklı farklı. Gel. Burası da yine çocukların e, eğlenebileceği havuz tarzında yapılmış. İşte gördüğünüz gibi biniyorlar. Onlar e, geziyorlar bir şekilde bu havuzun içinde. Vakit geçiriyorlar. Şu şekilde devam edelim. Sallayayım seni küçük dinozorlar. Gel. Gel gel sallayayım. Küçük kulübede sallanalım. Haydi bakalım. Biraz fazla büyük geldin sen buraya. <laughs> Hadi devam edelim.
Yok, şu an fotoğrafı.
Bu arada kameramanımız bu sefer oğlum. Eğer video çok güzel çektiğine inanıyorum. Ondan sonra işe başlayacak inşallah kanalımızda. Bu şekilde devam edelim. Yine taş devrine ait karşıda evler var. Evler var. İşte lavabolar var. Bak şu karşı taraf lavabo olması lazım. Taş devrine ait yapılmış. Hava çok güzel. Ee, güneşli. Fazla yakmıyor bu sefer güneş. Dünkü gibi değil yani. Şurayı çek. Gel bak. Kocaman bir dinozor. Dinozoru kaydırak yapmışlar. Görüyorsunuz. Çocukların hepsi zaten sırada bekliyorlar. Çocukların hepsi. Kocaman bir şekilde yapılmış. Büyük bir şey. Hani devasa bir şey diyebiliriz. Devasa bir şey. Çocuklar sırayla oradan kayıyorlar. Aileleri de ön taraftan alıyor onları. Evet. Sahile doğru devam edelim. Gördüğünüz gibi sahilin güzelliği harika bir şekilde duruyor.
Evet, hadi bakalım. O zaman nereye gidiyoruz şimdi? Ayşe Hanım'ın yanına, yani oturacağımız yere. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sahili size gezdirdik. Şimdi nereye geldik? Oturacağımız yere, yani Ayşe Hanım'ın yanına geldik. Bakalım. Evden aldık bir şeyler. Geldik buraya oturacağız. Biraz böyle sahile karşı. Hemen aşağısı sahil zaten. Evet. Ayşe Hanım şam sakızı çoban armağanı. Allah ne verdiyse sofrayı kurmuş. Bugün ziyafet var. Evet, siz ne diyorsunuz Ayşe Hanım?
Ne diyeyim?
Sen gezmedin, biz gezdik.
Aynen iyi oldu. Ben dinlenmiş oldum. Gel otur bir saat.
Yorulduk ama değdi. Yani değil mi?
Evet.
Çay bize de koyarsın. Sen başlamışsın erken.
Bekledim, biraz geciktiniz.
Geç geldik. Büşra'nın yüzünden Büşra yavaş yürüyor. Değil mi? Çok yavaş yürüyor. Konuşmuyor.
Biraz şey olmuş. Bayağı demlenmiş.
Olsun. Sıkıntı yok. Çayımızı da evde yaptık kardeş. O on numara. Hava esiyor püfür püfür. Nasıl geçiyor zaman Ayşe Hanım?
Güzel.
Güzel geçiyor.
İşte
Evet arkadaşlar, ee, sahilin tanıtımı bu şekildeydi. Burası Türkiye'de tek olduğu söylenen Harikalar Sahili. Dediğim gibi yine üstte bakın bayraklarımız daha yakından gözüküyor. Ee, aşağı taraf manzara, deniz. Manzaraya karşı ne yapıyoruz? Manzaraya karşı ne yapıyoruz Ayşe Hanım? Keyif.
çay keyfi.
<laughs> Çay keyfi. Çay keyfi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Bize destek olun.
Kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayın. Ee, sizlerin desteklerine ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hep beraber sallayabiliriz. Prenses sen de. <laughs> Hadi görüşmek üzere.